Bugün sizlerle birlikte hem kendimizi tanıtacağız hem YouTuber partisi yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte. Evet.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle ben kendimi tanıtayım hemen hızlıca. Videomuza geçelim. Evet, benim adım Elif Sare, soyadım Duman. Dördüncü sınıf öğrencisiyim. Öyle, başka diyeceğim bir şeyler daha anlatayım. Biz Düzce'de yaşıyoruz. Eylül'le komşuyuz. Aynı okuldayız. Aynı sınıftayız. Ondan sonra bunlar, başka diyeceğim bir şey yok.
Bunlar yani. Buyur sana dondurma aldım.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ama veremiyorum.
<laughs> Neden veremiyorsun?
Veremiyorum.
Neden?
Dondurmanı veremiyorum. Çünkü ben burayı böyle mahvettiğim için veremiyorum Elifciğim.
<laughs> Arkadaşımızın bir sorunu olursa.
Neyse.
Elif, şimdi sen kendini tanıt.
Benim sorunum morunum yok. Benim sorunum morunum yok, tamam mı?
Sen tanıt şimdi kendini.
Evet, benim adım Elif, soyadım Haraç. E, Elif benim arkadaşımdır. Komşuyuz. E, aynı sınıftayız. Dördüncü sınıfa gidiyorum. E, Düzce'de yaşıyoruz. İşte böyle. Böyle yıllar böyle geçiyor.
Aldım dondurmamı ben de senden, hemen kapatayım şuradan. Yoksa ekran kayboluyor boş boşuna.
E, parti yapmaya da biliriz. Başka sinemada da parti yapabiliriz bu arada. İsteyenler ondan da yapabiliriz.
İşte bir şeyler vakit falan geçireceğiz Eylül'e.
Ya bu kim ya? Bize en çok erkekler kızlar falan geliyor yani. Biz ne yapıyoruz oğlum oraya?
Aynen hep geliyor.
Neyse ne yapalım? Ben küçük çocuk olmayı tercih ediyorum.
Çocuk, küçük çocuk olma. Ya yapma ya. E, kanka.
Ama ya.
Ya güzel burada videoyu mahvetme bence.
<laughs>
Ya git ya, beni arabaya alıyor.
Ne yapayım?
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Aa, bilerek küçük yaptım biliyor musunuz kendime?
Arkadaşlar bu arada daha Robux alamadık. Alınca yeni karakterler yapacağız.
Zaten.
İnşallah alacağız bir gün.
Zaten burada karakterimiz güzel.
Zaten daha birinci günümüz olduğu için bitiremedim, bitirmeyeceğim de.
Oyunu hala bitirmedim ya.
Bir sorun oldu da resme çektim ondan arkadaşlar. El neredeymiş arkadaşlar?
Ben daha buradayım, sen daha neredesin yani?
Ya ya bu çok hızlı gidiyor.
Evet.
Hemen şurada evle, evlere ışınlanalım. Şuradan kameramı açayım. Kamera da.
Hemen. Kaçıncı yaşınlanıyorsun?
Kaça gel. Sen kaç burası göremedim. Dur bakayım. on yediye gel. A, şeyi de boş zaten. Ya ben yapıyordum orayı.
Ho. <laughs> Elim nasıl gidiyorum. YouTuber evini yapmayacağım.
Bak ev onu yapacaksın. YouTuber'ız. YouTuber evi yapılır ondan. Deli ya, deli ya.
İstemiyorum.
Burada arkadaşlar YouTube evinin çok güzel bir şey var. Kesinlikle bir şey var. Burayı çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada mutluluktan pek konuşuyor, konuşamıyorum da. Çok mutluyum çünkü ilk videomuza hem kendimizi tanıttık. Sizin de mutluluğumuzu paylaştık.
Evet.
Ondan.
Buraya deniz ekleyelim. Buraya YouTube'u şey eklesem ne güzel olur ya. Burada çekiliriz.
<laughs> Ya deli ya. Senin evine geliyorum. Beni banlama sakın.
Ben niye bağlayayım ben seni? Aa şu iyi.
Koşa koşa geldim. Patır patır ayak seslerim çıkıyor arkadaşlar. Geldim evine girdim. Saklandım, beni göremeyecek. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar gördü ya, gördü.
E, bu arada bunu yaptıktan sonra saklambaç oynayacağız.
Ne saklambaç?
Biliyorsunuz.
Burada mı oynayacağız?
Evin içinde de oynayabiliriz.
Hadi oynayalım, sen de misin?
Tabii ben ne beyim? Ben niye ebe oluyorum ya?
Evet.
Tamam neyse sayıyorum.
Güzel. Güzel. Bak bakma bana.
Bir. E, evden çıkmak yok. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, elli, on dört, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Tamam.
Sen bitti. Saklandın mı?
Saklanacak oldu. Yarım saatten beri seni bekliyorum.
Bunun içinde yoksun.
<laughs> Yok mudur tabii. Üşüme geldim ya.
Neyse. Neredesin la?
Hediye mi getiriyorsun bana yok?
Ay. Burada. Derimine, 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 derimine ya. Daha gezinmek yok.
Yok zaten ben durduğum yerde duruyorum.
Bulamıyorum, yok ya.
<laughs> Çok kolay ya.
Ona işiyorum lan, dur.
<laughs> İşeme işeme.
Yok lan.
<laughs> Bulamıyor ya.
Vallahi yok.
<laughs>
Vallahi yok.
Çok kolay ya.
Neredesin Eylül? Ben de seni görünmüyorum. Eylül bak Türkiye'nin ama. Eylül bak gizlilik yapma. Ev kam.
Görmedim. Görmedim.
<laughs> Arkadaşlar Eylül haksızlık yaptı.
Yemin ederim görmedim. Ya bulamıyorum ya. Hiç haksızlık yapmadım.
Ev kameralarından baktı.
Hiç haksızlık değil o. Bulamadım zaten.
Ev kameralarından.
Sen dışarı çıktın Elif.
Hayır.
Evet.
Bence iyi ara. <laughs> Bence iyi ara. <laughs> Dışarı çıksaydım. Git benim evime bak.
Senin evine gidemiyorsun biliyorsun değil mi?
Gidemiyorum biliyorum. Dışarı çıkmadım zaten ki.
Gitmemişsin de.
Çok kolay bir yerdeyim. Pes demek istiyor musun?
İstemiyorum.
<laughs> İyi bul o zaman. Pes dersen ben kazanacağım. Beni bulamadığın için.
Koy bakayım lan biraz. Ya bulamıyorum.
Düt düt sesler geliyor kulağım içine.
Ya pes.
Pes mi? Gel bak.
Nerede seni göreceğim.
Bak. Bak. Nerede biliyor musun?
Ya kasanın oradaymışsın.
Sen bu evinin şeyini bilmiyorsun.
Kasasını biliyorum.
Neden gelmedin o zaman?
Unuttum ya.
<laughs> Buradaydı. <laughs> Buradaydı.
Ya benim mallık seviyesi.
Ama ben kazandım. Ben kazandım arkadaşlar.
Neyse şimdi ben saklanacağım say.
Tamam sen dur çıkayım da şuradan. Boyumu dur.
Benim evimde tamam. Nereden çıkılıyor lan?
Küçük yaptım.
Onu unuttum. Heh, tamam.
Evet benim evimde olsun. Çünkü sen kameralardan baktın. Belki ben de bakarım. Yürü çık.
Elif hayır ya.
Bana ne, bana ne, bana ne.
Elif ben, ben kameradan görecek bir yerde saklanmayacağım çünkü.
Bu evde de çok saklanacak bir yer yok arkadaşlar.
Var. Ben biliyorum. Ha, biliyorum.
Ben arkadaşlar bulacağım onu.
Burada arkadaşlar bulamazsın.
Dondurma yiyeyim.
Dondurma yeme. Yeme. Yeme.
Açtım dur. Açtım dur.
Tamam, ben nereye saklanacağımı biliyorum.
Dur yumacağım. Bak dışarı çıkmak yok.
Yok Elif dışarı çıkmayacağım.
Şuraya sayacağım ben buraya. Ay ev kameramı bastım yanlış.
Oraya mı sayacaksın?
Evet, buraya sayacağım.
Oha.
Buradan bir şey gözükmüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, elliye kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Benim arkadaşlar saklanmaya ben.
Hayır hayır. Çok hızlı saydın.
Bana ne?
Hayır saymıyorum. Saymıyorum hayır.
Tamam azıcık böyle duracağım. De ki bitti de bitti de.
Saymıyorum.
Bitirdiğinde bitti de.
Kasa yok. Kasa nerede lan?
<laughs> Kasanın oraya saklanacağım duydum.
Hayır, kasanın oraya saklanmayacağım.
Hadi.
Elif kasanın orasını arıyorum ben.
Ya deli ya, vallahi deli ya. Ya daha da mı çıktık?
Elif kasanın orası nerede? Bana söyle bir.
Şuradan oradan gideceğim. on altı. Altı, altı, altı bak altı diyorum, altı, altı.
Aa, on beş oldu şarjım Elif.
<laughs> Ne yapabilirim? Burası işte. Hadi elliye kadar bir yine sayayım.
Şaşırttı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kasayı patlatmak yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Kasa patlatmayacağım. Çok hızlı sayıyorsun ki sen. Saymıyorum, çok hızlı sayıyorsun. Oo.
Önüm arkam saklanmayın be. Çıkıyorum bak, iki kere hak verdim sana. Çıktım ondan. Neredesin? Kesin buralardasındır. Seni bilmiyorum değil. Kesin boyunu küçülttün de bir yerlere girdin. Hiç gülme öyle, kıvırtma.
Çok kolay.
Kesin o ağacın içine girdin ya. Bakacağım ağacın içine girmedim. Tamam, bulurum.
Tuvaletin içine de bak bak dikkatli bak.
Tuvalette olduğunu söyledi bana, bakın arkadaşlar.
Tuvalette değilim ki.
Tuvalete dikkatli bak diyen kimdi?
Bak işte her yere bak.
Bakıyorum. Ki buldum, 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 buldum.
Ay. Tamam ben çıktım ya.
Hayır buldum.
Çıkmasaydım ya.
Bulmuştum ki bulmuştum ki. Banlayayım mı?
Bulmamışsın. E, bu anlarsan ben de seni banlarım.
<laughs>
Ve arkadaşlar benim e, şarjım bittiği için durakladık. E, sonrasında videoyu paylaşacağız. Görmek isteyenler görebilir. Bay bay.
Arkadaşlar ben devam edeceğim o çıksa da. Arkadaşlar sizin de ne yapmamı istiyorsunuz?
Bay bay.
Eylül çıktı arkadaşlar. Çıkarsa çıksın artık, yapacak bir şey yok. Biz de o zaman videomuzu sonlandıralım.
Oyunu sileyim ben. Bir daha yükleyeceğim çünkü.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir diğerki videomuzda hepinize görüşmek üzere.
Şimdi videoyu izle hadi.